Merhaba sevgili arkadaşlar, Nissan X-Trail'in sorunlarından bahsedelim. Nissan Trail birinci nesil, T otuz, iki bin birden iki bin yediye kadar üretildi. Öncelikle, arazi sürüşü için tasarlanmıştır, ancak yine de çok ciddiye almadan, Nissan Patrol bunun için daha iyidir. Nissan X-Trail'in temel özelliklerinden biri, çeşitli ayarlarla çok iyi çekiş sağlayan ve her yola uyum sağlayan karmaşık dört tekerlekten çekiştir, dört W D. Ne yazık ki, Nissan X-Trail'de tırmanma veya dik yokuşlar gibi tork tekerleğe aktarma özelliği yoktur ve bu, arazi sürüşünde büyük bir dezavantajdır, ancak gerçekçi olarak, çoğu sürücünün buna asla ihtiyacı olmaz. Yolda, Nissan X-Trail, sınıfı için oldukça iyi durumda. Bir spor araba değil, ancak kendisini istikrarlı ve öngörülebilir bir şekilde yolda tutuyor. dört W D'nin, normal, alçaltılmış bir yolcu aracıyla aynı dönüş güvenliğine sahip olmadığını unutmayın. Tüm modeller elektrikli camlar, elektrikli ayarlanabilir aynalar, klima, C D çalar, dört hava yastığı ve merkezi uzaktan kilitleme ile donatılmıştır. dört donanım seviyesine sahip modeller mevcuttur: S E, Sport, All ve T-Spec. iki bin dört Nissan X-Trail, modern ve agresif olan daha da çarpıcı bir ön görünüm kazandırılarak yükseltildi. Tamponlar ve sis farları çok ince bir şekilde yeniden tasarlandı. İç mekanda yeniden düzenlendi. Kontrol paneli ortada tutuldu, yalnızca motor sıcaklığı ve yakıt göstergesi sayacı konumu değiştirildi. dört W D sisteminin kontrolörü artık direksiyon simidinin sol tarafında döner bir kadrana sahip. Benzinli motorlardan yüz kırk beygir gücünde iki nokta sıfır, yüz altmış beş beygir gücünde iki nokta beş ve sadece Japonya'da bulunan iki yüz seksen beygir gücünde iki nokta sıfır sunuyoruz. Dizel motordan ise yüz otuz dört beygir gücünde iki nokta iki motor sunuyoruz. Benzinli modellerde tüketim karma sürüşte dokuz virgül iki on virgül üç litre, yüz kilometre, dizel modelde ise yedi virgül iki litre, yüz kilometre'dir. Avantajlar: Nissan X-Trail mükemmel arazi performansı. Çok sayıda aksesuar. Çok güvenilir. Aracın boyutuna göre düşük yakıt tüketimi. Yele arka koltuklar oldukça dar. Gürültülü motor. Yüksek bakım maliyetleri. Petrol daha fazla çekişten faydalanacaktır. Egzoz sistemi korozyona maruz kalmaktadır. Kapının alt kısmındaki kauçuk kontalar çabuk aşınır.